Ne kadar da güzel bir gün, güneşli hava, havuz. Gerçekten bayılıyorum. Şurada birazcık güneşleneyim.
Çok eğleniyorum. Yaşasın. Ver dedim bana onu. Onu bana ver. Vermeyeceğim bir kere, niye verecekmişim? Ver dedim sana, ben de oynayacağım.
Neler oluyor orada ya? Ee, bir bakayım hemen şunlara. Zeynep, neler oluyor?
Ya al şunu başımdan abla ya. Beni sinir ediyor. Sen beni sinir ediyorsun. Ben de o balonla zıplayacağım. Bana ver.
Hey, merhaba. Ee, sen de kimsin? Ee, ne işin var senin bakalım burada?
Ben Ahmet'in kardeşiyim. Ama bu çocuk bana oyuncağını vermiyor. Bak sana bir şey vereceğim. Al bakalım bu osuru. Al bakalım şöyle. <laughs> Sen gıcık bir kızsın. Senin saçlarını çekeceğim. Şimdi buraya gel. İmdat, yardım et. Yetişemezsin ki.
Hey dur bakalım küçük çocuk, tamam bekle, ben sana vereceğim ondan, tamam mı? Ama kim olduğunu söyle önce.
Abla ben Ahmet'in kardeşiyim. Serseri kardeşi.
Aa evet, Ahmet'e çok benziyorsun ama sanırım birazcık yaramazsın.
Bana ne, senin de saçlarını çekeceğim.
Hey dur bakalım. Ya, m- m- beni burada bekleyin. Ahmet kapıyı aç Ahmet. Ahmet kapıyı açar mısın lütfen?
Ya neler oluyor ya? Açıyorum bekle. Ne oldu? Ne var Gökçe?
Ya kardeşin şehre mi geldi?
Aa evet, seni kardeşimle tanıştırmadım. Hadi gel tanıştırayım. Gel bakalım. Görmüş olduğun gibi işte bunun adı da Mustafa. Mustafa selam ver.
Al bakalım, sana bir ok atacağım. Al dedim sana. İmdat, yardım et. Abla yardım et ne olursun. Bu bana ok atıyor.
Hey çocuklar, yaramazlık yapmayın. Zeynep sen de bir kere versen o da oynasa olmaz mı sanki?
Ya abla önce şu oklarımı çıkart ne olursun.
Tamam tamam bekle, çıkartıyorum. Ayrıca Mustafa lütfen sen de böyle şeyler yapma. Ahmet kardeşine bir şey söyler misin lütfen?
Oo, vermezse o da o kadar. Aferin. Hadi git onun şimdi saçlarını yol.
Tamam abi, hemen yolacağım. Gel buraya. Hey bırak beni dedim. Ya bırak beni dedim.
Hey Mustafa dur lütfen. Bak yaramazlık yapma, tamam ben sana vereceğim.
Tamam abla, yaramazlık yapmayacağım ama ben de oynamak istiyorum.
İyi tamam Zeynep hadi ver bakalım Zeynep. Zeynep neredesin?
İşte buradayım. İyi tamam veriyorum ama bu çocuk benden uzak dursun.
Ee, tamam Zeynep hadi al bakalım. Ayrıca neden güzelce arkadaş olmuyorsunuz? Mustafa'nın topuyla oynayın sonra.
Hayır ben topumu vermem ama bu baloncuk çok güzelmiş. Hey madem vermeyeceksin o zaman balonumu niye aldın? Getir bakalım.
Yo Gökçe, bu böyle olmayacak. Ben şehre geldiler, arkadaş olurlar diye düşünüyordum. Ama bunlar kötü anlaştı.
Evet kötü anlaştı. Bunları kaynaştırmamız lazım.
Ee, ne yapsak ki o zaman? Benim aklımda bir fikir yok. Baksana sürekli kavga ediyorlar.
Bak top da benim görmüş olduğun gibi balonda. Hey ver dedim yapma. Balonumu ver ya da topu ver, beraber oynayalım. Oo ben seninle oynamam bir kere.
Hadi Ahmet, Mustafa, hadi gel bakalım, çocuğa da ver, birlikte Oynayın. Zeynep senin kardeşin sayılır. Arkadaş olun.
Asla onunla arkadaş falan olmam. Al sana osuruk Zeynep misin nesin? Ben senden daha iyi osuruyorum. Al bakalım şimdi sana olta atacağım. Gel bakalım buraya. Oo, yardım edin. Bu çocuk beni yanına çekiyor.
Çocuklar yeter dedim. Zeynep oku ver bana. Hemen ver.
İyi tamam veriyorum. Al abla.
Tamam ver bakalım sen de Mustafa. Topunu ver bakalım.
Oh, iyi al abla verdim.
Şimdi balonu ver. Hadi bakalım balonu da ver bana.
Tamam al balonu da veriyorum. Of ya abi ben oynamak istiyordum.
O zaman güzel anlaşın. Aa, aslında Gökçe aklımda bir fikir var. Bunları, bunları Luna Park'a götürelim mi? Belki böylece kaynaşırlar. Sonra onlara dondurma alırız. Ne dersiniz çocuklar? Zeynep, kardeşim, hadi bakalım sizi Luna Park'a götürelim, ister misin?
Olur abi. Ahmet abi sen çok yaşa yaşasın.
<laughs> Çok tatlısın Zeynep. Hadi gidelim o zaman.
Ben daha şeylere bineceğim. Sen az şeylere bineceksin Zeynep. Seni iteceğim şimdi. Ya bırak topla ben oynayacağım.
Uf, umarım iyi anlaşırlar. Neyse hadi Luna Park'a gidelim o zaman. Arkadaşlar umarım iyi anlaşırlar. Çünkü sürekli kavga ederlerse gerçekten bu bizim için çok kötü olur. Hadi gidelim bakalım. İşte çocuklar geldik sayılır. Luna Park burası. Şimdi söyleyin bakalım. Önce hız trenine mi binmek istersiniz yoksa çarpışan arabaya mı?
Ben çarpışan arabaya binmek istiyorum. Ben de çarpışan arabaya binmek istiyorum.
Bu harika çocuklar. O zaman gelin çarpışan arabaya binelim. Ben kırmızı rengi seçiyorum.
Ben çoktan pembe rengi seçtim bile. Harika. O zaman ben de mavi rengi seçeceğim.
Tamam o zaman. Bana da yeşil renk kaldı. Hadi o zaman güzelce oynayalım. Gelin bakalım buraya.
Seni ezeceğim Ahmet abi. Ya beni bıraksana çocuk. Bırakmayacağım, sana çarpacağım. Gel bakalım buraya. Asıl ben sana çarpacağım.
Gökçe ben de sana çarpıyorum.
<laughs> Hadi gelin. Çok eğlenceli. Ben de size çarpıyorum. Şöyle ayırıyorum sizi.
Hey, bırak dedim beni. Beni sıkıştırdın. Ho sıkıştırdım tabii. Ben serseri bir çocuğum. Abim de çok serseri. Asıl benim ablam daha serseri. Hayır benim abim daha serseri. Al bakalım patlattım seni. Hey, ne yaptın sen?
Sen ne yaptın? Mustafa yaptığını beğendin mi? Hoş mu ama?
Bana ne? Ben patlattım. Zeynep'i de patlattım. Senin saçlarını yolacağım. Şimdi buraya gel. Seni mahvedeceğim. Gel buraya. İmdat yardım edin yardım edin.
Hey Zeynep sakin ol, sakin ol bakalım.
Hey çocuklar sakin olun. Zeynep bırak bakalım şunu. Zeynep bırak dedim sana.
İmdat yardım edin. Bu kız beni parçalayacak. Evet seni parçalayacağım. Buraya gel bakalım.
Çocuklar tamam bu böyle olmayacak. Gelin buraya. Ee, e, hız trenine binmek ister misiniz bakalım?
Yaşasın. Olur harika olur. Oley Harika olur. En son giden çürük yumurta Zeynep. Ee, tamam ben senden önce koşarım o zaman.
Aa bak Gökçe, anlaşmaya başladılar, görüyor musun?
Umarım başlamışlardır Ahmet. Çünkü çok kötü anlaşıyorlar. Neyse hadi gelin bakalım.
Al bakalım senin vagonunu kırdım. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun? Ben de bir daha koyarım o zaman. Şöyle aldım koydum ve gidiyorum. Hey buraya gel. Buraya gel, seni yakalayacağım.
Hey buraya gel, vagonsuz gidemezsin. Mustafa gel bakalım, ben senin vagonunu koyarım. Aa çoktan gitti. İyi tamam Ahmet, sırada ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam tamam Gökçe, ben de hemen arkandan geleceğim.
Tamam hadi bakalım. O zaman ben şimdi şuradan vagona bindim. Hadi çocuklar gidelim bakalım. Eğleniyor musunuz?
Evet ben çok eğleniyorum. Yaşasın. Ben de eğleniyorum. Uhu. İşte bu çok eğlenceli.
<laughs> Tamam o zaman harika. Ben de şimdi şuradan şöyle ineyim. İşte bu.
Bana bak küçük böcek. Seni sevmedim söyleyeyim. Asıl ben seni sevmedim. Ben de sana söyleyeyim. Seni yakacağım. <laughs> Ah, sen ne yaptın? Beni yakıyor. İmdat. <laughs> Yaktım seni.
Hey Zeynep, yakma ne olursun kardeşimi. Bak bu yaptığınız hiç güzel değil. Biz sizi iyi anlaştırmaya çalışıyoruz, tamam mı?
Tamam Ahmet abi, özür dilerim. Tamam abi, özür dilerim. Ama ben bu böceği hiç sevmedim. Sensin böcek bir kere, fare seni fare.
Ya çocuklar tamam, böyle olmayacak. Ee, siz oyuncak almaya gidelim mi? Sonra birlikte oyuncak oynarsınız.
Bu harika fikir Gökçe. Böylece çok iyi anlaşırlar, ne dersin?
Evet yaşasın. O zaman hadi oyuncakçıya gidelim. Böcek ben senden daha fazla oyuncak alacağım. Hayır ben senden daha fazla alacağım.
Tamam çocuklar kavga etmeyin. Hadi sıra oyuncakçıya gidiyoruz. Uf uf, umarım bunlar iyi anlaşır Ahmet. Son yolu bu. Ne dersin? Böyle giderlerse şehirde ikisi aynı anda kalamaz.
Evet doğru söylüyorsun. Hadi oyuncakçıya gidelim o zaman. Sonra da onları yemek yemeye götürürüz. Harika olur. Dondurma yeriz hep beraber.
Hmm, tamam böylece güzel anlaşabilirler. Arkadaşlar sizler de iyi anlaşması için kanalıma abone olup like atar mısınız? Desteklerinizi görelim bakalım. Şöyle gidelim, ne yapıyorlar? Aa, orada iyi anlaşıyorlar.
Bak ben bu Pikachu'yu istiyorum. O Pikachu satılık değil bir kere, akılsız. Evet satılık. Abi bana bu Pikachu'yu al.
Alamam maalesef Mustafa. O Pikachu satılık değil.
İşte tam akılsız. Neyse ben buradaki salıncağı alayım abla. Bak burada da görmüş olduğun gibi oyun kartları var. Hayır oyun kartları benim. Salıncak da benim. O zaman ben de Pikachu alırım. Sen de alamazsın. O Pikachu'yu da aldım. O zaman ben de civciv alırım. Sen de alamazsın. Pikachu'yu da aldım, civcivi de aldım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Her aldığımı alıyor. Seni var ya mahvedeceğim. Seni tekrar yakacağım. Görsen gününü. Beni yakamazsın. Gel buraya. Gel buraya, ben de seni yakarım o zaman. Gel buraya, seni yakacağım. Al gel bakalım, yandın işte.
Hey çocuklar yapmayın. Gökçe yardım et de şunları.
Ya çocuklar derdiniz ne? Yakmayın dedim. Ya bak oyuncakçı yanacak. Kesin şunu dedim. Sizin derdiniz ne? Birlikte güzelce arkadaş olsanıza.
O zaman o da bana iyi davransın. O zaman sen de bana iyi davran. Abla bana kötü davranıyor.
Tamam Mustafa ama sen de ona çok iyi davranmıyorsun. Zeynep sen de iyi davranmıyorsun. Şunu yapmayı kesin artık. Ne güzel arkadaş olsanıza.
Oo, ben olmayacağım. Görmüş olduğun gibi ona pırt yapacağım. Pırt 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 bakalım. Al sana osuruyorum. Asıl ben de sana osuruyorum. Sen al bakalım.
<laughs> Bayılacağım şimdi Gökçe. Olduğum yerde bayılacağım. Biz başaramayacağız. Bunlardan arkadaş falan olmaz.
Pes etme Ahmet, olacak. Çocuklar osurmayın. Yeter artık, size ceza veriyorum. Duydunuz mu bakalım?
Ceza mı, ne cezası? Ya abla ne cezası? Ben ceza sevmem.
Madem güzel anlaşmıyorsunuz, o yüzden size oyuncak falan yok. Herkes oyuncaklarını bıraksın bakalım.
Hmm, yaptığını beğendim mi? Şimdi senin yüzünden ikimiz de oyuncaksız kaldık. Asıl sen beğendin mi? Of, bütün oyuncakları koydum. Hatta yakacağım o oyuncakları. Al bakalım. Ya sen akılsızsın, tamam mı?
Mustafa kes artık şunu. Daha fazla bir yerleri yakarsan seni annemle babamın yanına geri gönderirim.
Tamam abi, gönderme ne olursun. Ben artık seninle kalmak istiyorum.
O zaman uslu bir çocuk olmayı öğrenmen lazım.
Bence de çok iyi fikir. Annesiyle babasının yanına gönderelim. Kes sesini böcek seni.
Hey çocuklar yeter. Hadi acıktınız mı bakalım, yemek yemeye gidelim.
Yaşasın, ben çok acıktım. Ne yiyelim? Hamburger yiyelim. Hayır hamburger yiyelim. Hayır hamburger yiyeceğiz.
Çocuklar ikiniz de aynı şeyi tartışıyorsunuz. Gel bakalım. Umarım şimdi iyi anlaşırlar. Bakın şuraya oturun. Bakın burada hamburgerleriniz var. Oturun ve yiyin bakalım, tamam mı?
Ben bunu yiyeceğim. Ya bıraksana benimkini.
Çocuklar yeter artık, tartışıp durmayın. Oturun bakalım masaya hepiniz.
Bak gerçekten senin kafana vuracağım artık Mustafa. Duydun mu? Kafana vuracağım. Bak seni annemle babamın yanına göndermemi istemiyorsan gel dedim buraya.
Ahmet küçücük çocuğu kovalama, dur dedim, sen de sakin ol.
Of Gökçe beni çıldırttı bu çocuk. Otur artık şuraya. Sen de otur bakalım Zeynep, sana da kızacağım yoksa.
Tamam abi oturdum, kızma.
Çocuklar sizin derdiniz ne? İnsanlar ne güzel arkadaş olmaya çalışıyor. Kimsenin arkadaşı yok. Siz birbirinizi bulmuşsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz?
Çünkü ben onu sevmiyorum. Ben de sana bayılmıyorum aptal böcek seni.
Of of çocuklar, e, yapmayın şöyle.
Bak size dondurma aldım. Eğer uslu durursanız tatlı da alırım, tamam mı?
Al bakalım Zeynep, senin dondurman bu.
Hmm, iyi tamam, uslu duracağım ben. Ee, tamam seninle aslında iyi anlaşabiliriz, ne dersin? Aslında fena, çok da eğlenceli bir çocuğa benziyorsun. Fena değilsin yani. Oo, sen de az yaramaz değilsin. İyi tamam, iyi anlaşabiliriz o zaman çok istersen. Ama şimdiden söyleyeyim, çok yakın olmam. Asıl ben de çok yakın olmam. Ee, o zaman ne yapsak? Ne oynasak abla?
Aslında benim aklımda çok eğlenceli bir oyun var çocuklar. Zeynep, e, sor bakalım Mustafa'ya en sevdiği şey neymiş?
İyi tamam soruyorum. Mustafa, en Sevdiğin şey ne bakalım? Oo, bilmiyorum ki. Pastaya bayılırım. Kocaman, kocaman kakaolu bir pasta çok güzel olurdu. Ee, peki senin en sevdiğin şey ne Zeynep? Hmm, ben çiçeklere bayılırım. Ee, o zaman e, şimdi ne yapacağız abla, anlamadım ben.
Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Mustafa, sen Zeynep'e çiçek toplayacaksın. Ee, Zeynep, sen de gideceksin çikolatalı bir pasta bulacaksın. Ve böylece barışmış olacaksınız.
Tamam abla, olur, bu harika. Ben sana pasta almaya gidiyorum. Ben de sana çiçek toplayacağım.
<laughs> Baksana Ahmet, başardık gibi gözüküyor. Hadi gel biz şehre gidelim. Hadi çocuklar, sonra şehirde buluşacağız, tamam mı bakalım? Çok uzaklaşmayın.
Oo, Gökçe gerçekten işe yaradı. Bu harika. Kardeşlerimiz anlaşamayacak diye çok korkmuştum. Böylece çok yakın iki arkadaş oldular.
Evet, hadi gel biz de şehre gidelim. Ay gerçekten çok sevindim. Umarım, umarım birbirleriyle çok yakın olurlar. Hadi biz de şehre doğru gidelim.
İşte şehre geldik sayılır Gökçe ama hala görünmüyorlar, görüyor musun?
Evet, hala gelmemişler. Bence az sonra gelirler.
Yoksa bunlar bir yerde birbirlerini bulup kavga ediyor olmasınlar?
Ahmet, kötüyü çağırıp durma. Hadi gel bakalım. Aa, Zeynep geliyor. Aa, bir bakayım. İşte Mustafa da orada.
Evet, ben geldim. Al bakalım canım arkadaşım, sana bir sürü çiçek aldım. Vay canına, bu çiçekler harika. Bu pasta da senin için. Harika. Ben bu pastaya gerçekten de bayıldım. Hmm, teşekkür ederim canım arkadaşım. Ben yakın zamanda birinci sınıfa başlayacağım. Umarım seninle aynı sınıfta oluruz. Yaşasın, aynı sınıfta olursak çok eğlenceli olur. <laughs> O zaman futbol oynayalım mı? Sonra da benim balonumla uçarız. Tamam, bu harika. Gökçe abla, Ahmet abi, biz biraz parkta oynayabilir miyiz Zeynep'le?
Evet, elbette ki oynayabilirsiniz. Koşun çocuklar, oynayın.
Evet, hadi koşun bakalım. Yaşasın. Yakın zamanda kardeşim bizim okula mı başlayacak?
Evet, annemler bu şehre gönderdiler. Ee, tabii arkadaşlarım da onu bu şehirde isterse. Sor bakalım sevmişler mi Mustafa'yı?
İyi tamam, hemen soruyorum. Ben de evime gideyim. Sen de kendine dikkat et. Yarın görüşürüz okulda, olur mu?
Tamam Gökçe, görüşürüz. Ben de ödevlerimi yapmaya gideyim.
Tamam bakalım, hadi bay bay. Neyse canım alem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelmiş olalım. Peki ya siz Mustafa'yı sevdiniz mi? Yorumlara yazın. Sizce şehirde kalmalılar mı? Gördüğünüz gibi parkta oynuyorlar ve çok eğleniyorlar. Umarım burada çok mutlu olurlar. Hadi arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi hala kanalıma abone olmayanlar var. Abone olup sizler de bizim ailemize katılabilirsiniz. Ve hala ne duruyorsunuz? Ekranda iki video var. Haydi onlara tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.